Merhabalar dostlar, on yedi Ekim iki bin yirmi beş arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman taban ve tavan olan hisselerden bir hisse yarın tekrar tavan olma ihtimali var. <laughs> Pardon arkadaşlar, pazartesi tekrar tavan olma ihtimali var. Tabi burada yediğimiz dayağın haddi hesabı yok, onu da belirtelim, belki ondan biraz oldu da. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen bakalım hangi hisselerde e, tabanda ve tavanda e, neler bekliyor. Bu arada arkadaşlar o tavan olma ihtimali olan hisseyi de aşağıdaki katıl butonundan üye olan arkadaşlarımız görebiliyor. Destek üç ve üzeri paketlere TikTok'tan da profil sayfamda üye olan arkadaşlar görebiliyor, onu belirtelim. Şimdi arkadaşlar Kredi Factoring'de tabanda dört yüz yetmiş üç bin, Dofre'de bir milyon iki yüz yedi bin, Pınarsu'da bir milyon üç yüz bin, Eciş'te beş yüz yirmi beş, Gündoğdu'da elli bir bin, C M sekiz yüz elli dört bin, Eczacı Yatırım yetmiş dört bin, Marmara Holding'de İ E H'yi zaten arkadaşlar izleyenler bilir. otuz beş milyon ve dokuz milyon dört yüz arkadaşlar. Bunlarla ilgili zaten gerekli uyarıları yapmıştık sanki, öyle hatırlıyorum. Tavan adetlerimize baktığımız zaman arkadaşlar Paseo'da iki milyon doksan bin, Dobur'da beş bin iki yüz, Lüks Kadife'de altı yüz bin, Burva'da altmış bir bin, Kaplamin'de otuz üç bin, Bayrak'ta altı yüz altmış dokuz bin, Ufuk'ta beş yüz yetmiş beş bin, Burçe'de bir milyon üç yüz, Hedef G S dört bin dokuz yüz ve Dünya Holding'de iki milyon dokuz yüz bin adet tavanda bekleyen arkadaşlar emire bağlı lotları var. Tabi bu emirler siliniyor, onu söyleyeyim ama yarın bunlar tekrar devam eder mi? Hep beraber yarın demeyelim. Pazartesi tekrar devam ederler mi bu alıcılar bu istekle? Hep beraber göreceğiz. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.